Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi öğrencisiyim. Bugün size üniversitemizin en önemli avantajlarından biri olan Uluslararası Geçerli Diploma ve Mavi Diploma hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle yurt dışında kariyer yapmak, yüksek lisans yapmak ya da diplomamızın dünya çapında kabul görmesi hepimizin hayali, değil mi? İşte tam bu yüzden İstanbul Gelişim Üniversitesi diplomanızın uluslararası geçerliliği için büyük önem taşıyor. Bizim diplomamız sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde geçerli olabiliyor. Bunun sırrı üniversitemizin aldığı akreditasyonlar ve Mavi Diploma uygulamasında saklı. Mavi Diploma, uluslararası standartlarda eğitim aldığınızı gösteren özel bir belge. Yani mezun olduktan sonra elinizde sadece bir diploma değil, global arenada geçerliliği olan güçlü bir sertifika oluyor. Bunun sayesinde ister yurt dışında yüksek lisans yapabilir, ister uluslararası firmalarda iş bulabilir, ister Türkiye'de global şirketlerde kariyerinize devam edebilirsiniz. Üstelik eğitim dilimizin İngilizce olması ve Erasmus Plus gibi değişim programları ile kazandığınız deneyimler sizi rakiplerinizden bir adım öne taşıyor. Ben de üniversitemden mezun olduğumda bu fırsatları en iyi şekilde kullanmak için staj ve sertifika programlarına katılıyorum. Siz de mezun olduktan sonra mutlaka bu fırsatları değerlendirin. Kariyer danışmanlığı almayı, profesyonel CV hazırlamayı unutmayın. İstanbul Gelişim Üniversitesi'nin mavi diploması sizin dünyaya açılan kapınız. Biz burada sizin için en kaliteli eğitimi ve en sağlam uluslararası geçerliliği sağlamakla yükümlüyüz. Yani kısacası siz sadece hayallerinize odaklanın, gerisini gelişim halleder.